Çocuklar, zihinden çıkarma işleminde 10 ve 10'un katları olan sayılar, yani 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 gibi sayıların birbirinden çıkarılmasını göreceğiz. Mesela örnek verelim. 70'ten 40'ı çıkar dediğimiz zaman zihnimizde sondaki sıfırları görmeyeceğiz çocuklar. 7'den 4'ü çıkartacağız. 7'den 4'ü çıkardığımız zaman 3 sonucunu buluyoruz. 70'ten 40'ı çıkardığımız zaman da 3 yazıp sonuna 0 koyuyoruz. Yani 30 olduğunu görüyoruz. Haydi birkaç örnek yapalım. 50'den 30'u çıkar dediği zaman zihnimizden nasıl çıkartıyorduk? Birler basamağında ikisinde de 0 olduğu için görmüyoruz. Sadece 5'ten 3'ü çıkartıyoruz. Yani 5 onluktan 3 onluğu çıkartıyoruz. 5 onluktan 3 onluğu çıkardığımız zaman 2 onluk kalıyor. Yani 5'ten 3'ü çıkardığımız zaman 2 kalıyor. Bu da ne demek oluyor? 50'den 30'u çıkardığımız zaman 20 kalıyormuş. 2'nin sonuna 0 koyuyorduk. Kendimiz bir örnek verelim. 80'den 30 çıkardığımız zaman kaç kalır? Çocuklar, sondaki sıfırları görmüyoruz. 8'den 3'ü çıkartırsak kaç kalır? 5 kalır. Sonuna da sıfırımızı eklediğimiz zaman 50 olduğunu görüyoruz. Tabii ki ben buradan yazarak anlatıyorum size ama zihnimizden yapmamız gerekiyor. 90'dan 40'ı çıkardığımız zaman hemen 9'dan 4'ü çıkardığımız zaman 5, sonuna 0 ekle 50. 8'den 5'i çıkardığın zaman 3, sonuna 0 ekle 30. 5'ten 2'yi çıkardığın zaman 3, sonuna 0 ekle 30. Yani onlar basamağındaki sayıları çıkartıyoruz, sonuna 0 ekliyoruz. Ne zaman? Sadece sayıların sonunda 0 olduğu zaman bu işlemi yapıyoruz çocuklar. Evet, örneklerimizi hızlıca yapalım dediği zaman ne yapacağız çocuklar? 40'tan 20'yi çıkar. Yani aslında 4'ten 2'yi çıkardığımız zaman 2 kalır, sonuna 0 ekle. 60'tan 30 çıkar dediğimiz zaman hemen 6'dan 3'ü çıkardık. 3, sonuna 0. 90'dan 20'yi çıkar, 9'dan 2'yi çıkar, 7, sonuna 0. 80'den 50'yi çıkardığımız zaman hemen 8'den 5'i çıkardığımda 3 olduğunu biliyordum, sonuna 0. Karışık yapalım. 90'dan 30 çıkartalım, 6 kalır, sonuna 0 ekliyoruz. Sayıların sonunda 0 olduğu zaman bu işlemi yapıyoruz çocuklar. 60'tan 40'ı çıkardık, yani aslında 6'dan 4'ü çıkardık. Hemen 2 diyoruz, sonuna 0. Evet, zihinden çıkarmayı yan yana da yapabiliriz. Ne demiştik? Sondaki sıfırları görmüyoruz demiştik ve 3'ten 2'yi çıkardığın zaman 1 kalır, sonuna 0 ekle. Sadece sonları 0 olduğu zaman bu işlemi yapıyoruz. Mesela 70'ten 45 çıkar dediğimiz zaman hemen zihnimizden şu şekilde çıkarmıyoruz çocuklar. Birler basamağını görme, 7'den 4 çıkar, 3, sonra 0 yapamam. Bu yanlış bir cevap olur. Çünkü iki tarafın da sonunda 0 olmak zorunda dedim zihinden çıkarma işlemi yaparken. Evet, mesela 40'tan 30'u çıkardığımız zaman 4'ten 3'ü çıkartıyorum aslında. 1, sonra 0. 50'den 30'u çıkardığım zaman 5'ten 3'ü çıkartıyorum. 2, sonra 0. Evet, sorumuza bir bakalım. Bir manav kasadaki 90 limonun 40 tanesini sattı. Geriye kalan limon sayısı kaçtır? Hemen hayal gücümüzü canlandırıyorduk çocuklar. Bir manavsınız ve 90 tane limonunuz var değil mi? 40 tanesini satarsan ne olur içinden? Limonların azalır. Dolayısıyla çıkarma işlemi yapman lazım. Bunu işlem yapmadan da yapabiliriz. Nasıl demiştim? 90'dan 40'ı çıkartırken sonundaki sıfırları görmüyordum. 9'dan 4'ü hemen zihnimden çıkardım. 5 ve sonuna 0 ekledim. Cevabım 50'ymiş çocuklar. Burada ne yaptık? Sadece sayıların birler basamağında 0 varsa bunları görmüyoruz demiştik. Ve geriye onlar basamağındaki sayılar kalıyor. 9'dan 4'ü çıkardık, 5 kaldı. Bu şekilde zihnimizden çıkartarak yapabiliriz çocuklar.
Mesela diğer bir sorumuzda diyor ki Cumhuriyet Bayramı'nda sınıfa getirilen 80 bayrağın 50 tanesiyle sınıfı süsledik. Geriye kaç tane bayrak kaldı diyor. Bir sınıf düşünüyoruz. 80 tane bayrağımız var. İçinden 50 tanesini aldık ve geriye kaç tane kaldı diyor. O zaman yapacağım işlemi hemen düşündüm. 80 tane bayrağım vardı. 50 tanesini kullandım. Dolayısıyla azaldı bayraklarım, değil mi? O zaman yapacağım işlem belli. 80'den 50'yi çıkartacağım. Tabii ki ben bunu hızlıca çıkartabilirim demiştim. Birler basamağındaki sıfırları görmüyorum. 8'den 5'i çıkardım 3. Şimdi sonuna 0 ekleyebilirim. 30. Şimdi sevgili çocuklar, bu şekilde bir sürü etkinlik yapabiliriz ama mantığını bir kere daha hatırlayalım. Ne demiştik? İki tane sayı verildiği zaman sonuna bakıyoruz. İki tarafta da sıfır var değil mi? Zihinden çıkarmam gerekiyor. Bu durumda ne yapıyoruz çocuklar? Sondaki sıfırları görmüyoruz. Yani sıfırlara bakmıyoruz ve diyoruz ki geriye 6 ve 5 sayısı kaldı. 6'dan 5'i çıkardığım zaman 1 kalır. Şimdi sonuna o görmediğim sıfırı ekle. Bakın 90'dan 30'u çıkarmış. Ne demiştim? Sıfırları görmüyoruz. 9'dan 3'ü çıkardım 6. Sonuna 0 ekliyorum. Hadi gelin 40 ile 20'yi de çıkartalım. Sondaki sıfırları görmüyorum. 4'ten 2'yi çıkardım 2. Sonuna 0 ekliyorum. Görmüyorum demek yerine şunu da söyleyebilirsiniz. Üstünü çiziyorum. 6'dan 2'yi çıkartıyorum. 4. O çizdiğimi buraya ekliyorum şimdi. Bu kadar. Bu işlemi yan yana da yapabiliriz çocuklar. 90'dan 30'u çıkartalım hemen. Bakın birler basamağına bakmayın. 9'dan 3'ü çıkar 6. Sonuna 0 ekle. Şimdi 60'tan 20'yi çıkartacağım. Evet, birler basamağındaki sıfırları siliyorum. 6'dan 2 çıktı 4. Sonuna 0 ekle. 40 ile 20'yi çıkartacağım. Birler basamağındaki sıfırları sildim. 4'ten 2 çıktı 2. Sonuna 0 ekliyorum. Ve 20'den 10'u çıkartırken de sıfırlarını siliyorum. 2'den 1 çıktı 1. Sonuna 0 ekledim. Burada ise çocuklar şekilleri görüyorsunuz. Bu şekillerin içindeki sayıları buraya yazmamız isteniyor. Bakın bu 90 demekmiş. Bu ise 60 demekmiş. Bakın burada da 60. Bakın bu 90'dı. Burada da 90. Şu ise 40'tı. Evet, 40'larımızı da yazalım. Aslında diyor ki 90'dan 60'ı çıkar. Hemen birler basamağını görmüyorum artık. Üstünü çiziyorum. 9'dan 6 çıktı 3. Sonuna 0 ekliyorum. Bak 60'tan 40'ı çıkar diyor. Sıfırları siliyorum. 6'dan 4 çıktı 2. Sonuna 0 ekliyorum. 90'dan 40'ı çıkartırken sıfırları siliyorum. 9'dan 4 çıktı 5 kaldı. Sonuna 0 ekliyorum. İşte bu kadar. Evet sevgili çocuklar, matematik kampımızın 19. dersinde zihinden çıkarma işlemini gördük ve bu zihinden çıkarma işleminde sadece birler basamağında 0 olan sayıları çıkartmayı gördük burada. Sadece birler basamağı 0 olan sayıları zihnimizden nasıl çıkardığımızı gördük. Burada birler basamaklarındaki sıfırı görmüyoruz demiştik. Yani sıfırları siliyoruz. 4'ten 3'ü çıkartıyorum zihnimden. Hemen 1 olduğunu görüyorum. Şimdi sonuna o görmediğim sıfırı ekliyorum. İşte yaptığımız işlem sadece buydu aslında. Bunları zihnimizden hızlıca yaparak vakit kazanabiliriz diyorum.